Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Hava iyiyken şöyle
Hatice Hanım'la sığındık arkadaşlar. Dedik hem de çıkmışlar.
şöyle bir dolanak.
Sizin için de şöyle bir video çekelim.
Dur, alt kilitli.
Alt kilitli mi? Sen mi kilitledin onu?
Kilitledi mi de? Kilitlediydim. Akşamdan dediydim de neyse şöyle bir gel bir dolanak gel. Ne var ne yok. Gezelim şöyle bir. Olmaz mı?
Bahçemizden dedik arkadaşlar bir dışarı çıkar. Şöyle arkadaşlar bomboş, kimse yok buralarda. Oturan. Yazın doluyor buralar. Kışın kimse kalmıyor.
Aynen. İyi yapmışlar.
Yemyeşil bahçe oluyor, toprak.
Oo. Duman nereden geliyor?
Bilmiyorum ki.
Gel hele bir bakalım.
Bakalım hadi.
Şöyle bir hem dolanalım, olmaz mı?
Olur.
Hoş geldin Timur amca.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol, gelin. Yengem.
Kolay gelsin.
Ali diyor müsaaden var mı? Ne demek ya?
Timur amca, önceden köy yerinde böyle otları toplardık. Taşımanın yüzünden ateşi bırakırdık. Yaş olduğuna yanmıyor değil mi?
E, bana çoğu yandı ama işte yaş kısmı kaldı. Ali'cim keşke ilk gelseydi daha parlaktı daha.
Değil mi?
Evet. Yengem hoş geldin yengem.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Yengem biz şeyi aldık bitiremedik.
Dikmeyeceğim bunu, dikmeyeceğim mi?
Dikeceğim ama nereye dikeceğim?
Şöyle bir yere aç. Şöyle bir çizi yap.
Vallahi benim kız da biraz tembel görünüyor ya. Geldi biraz buraya attı ama.
Burayı ekti mi?
Şuraya ne sarstı?
Oraya attı oraya.
Sarımsak dikti mi?
He he. Ama bir kilo aldım.
Şey yapmış, içi gidiyor, boşalmış.
Zaten aldığımda böyle pek şey değildi.
Allah diyor değil mi?
<laughs>
Timur amca işte böyle, ne yapacaksın?
Ama ne güzel yanıyor bak kuruyunca, biliyor musun?
Ama e, yanmayacağını tahmin ettim, yandı.
Yanar yanar.
Altı oyulmuş böyle.
Yandı yandı.
Güzel, bayağı da şey etmiş.
Patates pişer bunda.
Patates pişir, aynen patates.
Güzel pişer evet. Video mu bu Ali?
Video video.
He tamam, sesimizi alıyor diyorsun.
Alıyor alıyor Timur amca.
Şunlar marul.
Arkadaşlar yeni komşumuz Timur amcamız.
Timur amca şunlar marul.
Bahçe uğraşıyor.
Hayırlı olsun bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle dur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Dedik ziyaret edelim, hem de sizler için şöyle bir video paylaşalım.
Şeyler diyorum az daha olsa patlayacak Timur amca.
Beş tane yengem.
Ha, yanlış anladım ben o zaman.
Yok oğlum aman aman çok oldu mu da fazla şey olur ya. Fazla sıkıntı olur.
<laughs>
Fazla yok.
Aynen ben torun dedin de demek ki ha, sekiz benim torun Allah ana hepsi.
Yok yok. Torun, torun beş tane yengem. Aa onlar da tatlı. Vay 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 vay.
Şunların güzelliğine bak değil mi?
Ee, aynen Timur amca.
Ayrı ayrı herkesin bir sevgisi var biliyor musun Timur amcam?
Bu bizim bizim bir köylü kızıma öyle dedim. Bizim bir köylünün bir komşunun kızı var. Bu ona benziyor. Dedim bu ona benziyor. Baba de, dedi he he baba gerçekten öyle.
Gelsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar biz yemeğimizi hazırlamıştık az önce Gülcan'la babam.
Hani, hani, hani?
Bak işte yine.
Babama nazar değdi arkadaşlar.
Senin
Annen yaptı, annen çizdi şafağımı.
Ne etti?
annen yaptı, annen yaptı diye.
Yok ben çizmedim. Ben çizmedim. Yalan konuşma.
Babam şimdi buna sıcak diyecek.
Oo. Mis gibi.
Babamınkini keşke daha önce koysaydık tabağına. Ben
Ben dedim sana.
Babam kaynar çıkıyor ama. Ne?
Olsun, şimdi hava soğuk ya, sıcak sıcak içsin.
Üşümüştür dışarıda değil mi?
Evet.
Ekmeği ıslattım ama hani.
Mis gibi mercimek çorbası yapmışsın. Yanında başka ne var?
Evet.
Eriştemiz var.
Eriştemiz var, bir de dün şey yapmıştık. Neydi onun adı? Bamya yapmıştı anne. Misafirlerimiz vardı ya.
Bamya yemiş kızım.
Fasulye de var aslında dünden kalma.
Ondan kalan fasulye
Yedim akşam onu.
Yeter annemi...
yok, annem yedi.
Anam.
Onu yedim. Yalan mı söyleyeyim?
Arkadaşlar ben şimdi kamerayı kurayım, ablama biraz yardım edeyim.
Çok olanı mı kızım?
Evet.
Babam az içse olmaz mı? Babam diyet yapıyor.
Bamyanın yanına ben şu soğanı
Bamya ya.
Oo.
olmayınca vallahi benim karnım doymaz arkadaş. Bamyanın yanına şu soğanı bir
Şimdi
Baba salçalı sos yaptım eriştenin üzerine.
çok fazla
Eriştenin üstüne istemem. Ben mercimek çorbasının üstüne isterim.
babam beyaz.
salçalı sos.
Evet.
Olur. Nasıl istersen. Verebilirsin Gülcan.
Ya dolapta şişelerde et var.
Abla benimkini sen zahmet büyük tabağa koyar mısın?
Niye et yapmıyorsunuz siz ya? Allah Allah.
Neden yapmıyoruz? Çok güzel soru. Ete zam gelmiş.
Bir dolapta var.
Kelle kelle. Dolaptaki e,
Ete zam gelmiş baba, haberim yok mu? <laughs>
Gülcan, o ne bileyim mi? Kelle ya, onu diyor.
Kelle. Ha, kelle.
O yüzden mi?
Kafa, kafa, ineğin kafasını pişirdim koyduyduk o.
Bunu biraz da büyük tabağa koy. Seninkini büyük tabağa mı koyayım?
Hı hı.
Onu diyorum, onu yersen sen ye.
Niye? Canım öyle istiyor.
Sana yeme mi dedik?
Tamam koyalım. Sen büyük tabak ver.
Erişte erişte ne güzel bak mis gibi.
Anne bamyayı da koyuyorum. İki tane tabağa yeterli gelir.
İki fazla koyma tamam.
Neyse koy ona ya. Sen bozmayın.
Neyse tek bir şey koyalım.
Ben soğanla bamya yerim bir tabağa alsın oğlum.
Arkadaşlar soframızda da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çorba,
Al Gülcan.
Kırmızı mercimek.
turşular,
Şimdi
Aynen
erişte.
Salçalı sosu da getir ablacığım.
çorbaya koyacağım dedi. Sıcak değil.
O üstüne.
Bir tabak daha alayım.
Hadi bize afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Bir de sizden tarafı koy yavrum. Allah. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Gülcan çok acıkmış herhalde. Bugün benden önce oturdu.
Gülcan
Acıktım tabi. Acıkmaz olur muyum değil mi baba?
onu nettin öyle çorbanın diyor. Hem diyor tadını bozma hem salça kalktı kızım.
İçine löp diye gitti zaten.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Babam nasıl yemek istiyorsa öyle yesin bence.
Öyle şunu şuraya koyalım mı kızım?
Bırakın. Evet.
Şunu da şöyle çekeyim. Ha.
Çorbam soğusun.
Yine şu şurada dursun.
Tamam, şimdi ben de geliyorum.
Maalesef demin Elif limon soruyor. Dedim ki limon koymadınız.
Bak şimdi bunu ne yapacağız?
Limon kalmadı dedim.
Ne yapacağımız?
Sarımsaklı sos değil mi bu?
Limon istiyorsunuz da yok, sarımsak beğenmedi.
Sarımsağa baktım bulamadım burada.
İyi, canın sağ olsun.
Sarımsağa zam gelmiş.
Koyayım mı anne sana da?
Sen bırak bir. Benim koluma niye yel geldi?
Ne geldi?
Yel.
Ağrı mı?
Ben bol yoğurtlu seviyorum.
Soğan yiyorsunuz mu? Bamya.
Hı, olur.
Ben bir bamya yesem ayıp olur mu yine? Eşit olur.
Çorba çok sıcak ya.
Ta şuraya Ali. Ta şuraya şöyle öyle bir yel girdi ki şimdi niye öyle oldu?
Hmm.
Bilame.
Yaşlanmışım.
Böyle şey yok, girdi, yel girdi.
Nane var. Nane var. Getireyim mi?
Allah Allah, bismillah.
Ben buradan sığmam ki.
Ya.
Sığdım.
Allah beni bir kere de kaldırdı.
Ali sana ben bir şey vereceğim. Bakayım. Anam gel vallahi duruyor duruyor şuraya doğru çekin.
Aa,
Bakayım bilebileceğim.
Ben yok sevmedim onu, yok sevmedim hiç boşa. Turşuyu sevmedim vallahi sevmedim. Kabak.
Elif bir tane kızım.
Tadından anladım, zerre diyorum lan bu turşunun tadı değil.
ben baktım. Gayet de güzel olmuş.
Hangisi?
Kabak turşusu olmuş yani.
Baba sarımsak ye, sarımsak.
Gülcan. Allah için bir tane al.
Ben yedim.
Yemezseniz.
Ben gerçekten az önce kamera arkası.
Ben dedim bu turşu niye kabak tadı? Kabağıyla kurduğunu unuttum ben.
Baba.
Sarımsak ye.
Sarımsak ye.
Senin sarımsağımız.
Afiyet olsun.
Düz öyle dirseğime de bir yel girdi yine.
Şöyle bir kendini bir boş.
Allah Allah.
Ne oldu anne?
Şuradan giriyor. Şuraya şöyle.
Neden biliyor musun? Isınmadan bahçeyi yapacağım diye kendini çok kasıyorsun.
Çabalıyorsun ondan.
Şimdi yok kızım benim şu bilek Ali hani şura şişiyor ya şura.
Hmm.
E bileğini yoruyorsun işte.
Şuradan şuraya şöyle yel geliveriyor.
Şişmiş zaten.
Şöyle şey yap.
Çorban biraz soğusun.
Böyle bir kendi haline bırak biraz dinlensin.
Gerçekten sıcakmış.
Hı?
Çorban biraz soğusun. Gerçekten sıcakmış. Ha sen naneye kalkmıştın en son.
Ben sol nasıl yiyeceğim
Hı
Babana
bunu?
hı.
versene.
Babam yemezsin anne.
Baban yemez kızım nane.
Babana zaten vermiyoruz ki.
Baba sana vermiyormuş, duydum.
Aha ya benim var ya.
Evet.
Ben de sol yiyeyim bari yiyebileceğim mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşçakalın
Hoşçakalın.
Hoşçakalın
arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kusura bakmayın.